Basenlerinizdeki fazla yağlardan ve kalın bacaklarınızdan şikayetçiyseniz bu videoda size basenlerinizi nasıl eriteceğinizi anlatacağım. Vücudunuzun tipi bölgesel kilo dağılımına göre 4 çeşittir. Kum saati, dikdörtgen, elma tipi ve armut tipi olmak üzere 4 çeşittir. Fazla kilolu ve fazla yağları olan insanlarda elma tipi ve armut tipi yağlanma bizim için önemlidir. Elma tipi vücut göbeği olanlar iken armut tipi vücut da basenlerindeki yağlanma fazla olan insanlar için belirlenmiştir. Bunların oluşması genetik ve çevresel faktörlere bağlı olabilir. Genlerinizde göbek veya basenden alınan fazla kilonun toplanma bölgesi olabilir veya çevresel olarak da tamamen beslenme düzeninize bağlı yanlış türde besleniyorsanız bu sebeplerden ötürü kilo göbek veya basene toplanmış olabilir. Basenlerinizi eritmek göbeğinizdeki yağlanmayı eritmekten daha zordur. Vücut kendi kolayına gelecek şekilde çalışır. Hem göbekte ve hem basende yağ varken önceliği göbeğe verir. Çünkü dediğimiz gibi iç organlarınıza daha yakın olduğu için vücudun çalışmasını zorlaştırır. Bu sayede vücut ilk olarak göbeğe öncelik tanır. Peki bunu dedik diye basenlerinizi eritmek çok mu zor ya da imkansız mı diyorsanız tabii ki de hayır. Size anlatacak olduğum beslenmenizdeki faktörleri doğru bir şekilde değiştirirseniz basenlerinizin eridiğini kolaylıkla görebilirsiniz. Şimdi gelelim basenlerinizi eritmek için beslenmenizde dikkat etmeniz gereken faktörlere. Birinci sırada protein dengesi var. Protein miktarı bizim için çok önemli. Vücudunuzun günlük gereksinim gösterdiği protein miktarını karşılamanız gerekiyor. Özellikle kahvaltılarınızda yumurta ve peynir, akşam yemeklerinizde ise et, tavuk ve yoğurt gibi besinleri tüketmeniz gerekiyor. Bunlar kaliteli protein kaynakları olduğu için ve bunları doğal yollarla yani beslenerek, yemek yiyerek kazanırsanız sizin için daha faydalı olacaktır. Bu sayede kas miktarınızı belirli bir düzeyde tutarak yağ yakımınızı hızlandırabilirsiniz. Öğünlerinize mutlaka sebze eklemelisiniz. Yani karnınızı doyururken büyük ölçüde bunu sebzelerden karşılamalısınız. Yemeklerinizde sebze yemekleri veya salata gibi türler tercih ederek karnınızın büyük miktarını dediğim gibi tamamen sebzelerle karşılamalısınız. Çünkü sebzelerin kalorisi ve yağ miktarı az olduğu için sizin basenlerinizi eritmenizde fayda sağlayacaktır. Bu süreçte tabii ki en önemli şeylerden birisi olan karbonhidrat tüketiminize de çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Fazla karbonhidrat vücutta direkt yağ olarak depolandığı için vücuda gereğinden fazla karbonhidrat almamanız gerekiyor. Özellikle pilav ve makarna tüketiminize çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü pilav ve makarnanın porsiyon kontrolünü yapmak biraz daha zor olduğu için, yani pilav ve makarna yediğinizde bunları daha daha fazla yiyebileceğiniz için bunların tüketimine ayrıca dikkat etmelisiniz. Çünkü bu da dediğimiz gibi fazla pilav ve fazla makarna yemeniz sizin yağ depolamanıza sebep olacak ve basenlerinizi eritmenizde size karşı duracaktır. Basenlerinizi eritmek için yağ kazanacağınız şeylerden de olabildiğince uzak durmanız gerekiyor. Sizin vücudunuza yağ kazandıracak başlıca faktörlerden ikili olan şeylerse şeker tüketimi ve yağlı besin tüketimidir. Yani bu sebepten ötürü sizin şekerli ve yağlı besin tüketiminizi tamamen kontrol altına alarak minimum bir şekilde tüketmeniz gerekiyor. Şimdi geldik basenlerinizi eritebilmek için yapacağınız en önemli şeye. Tabii ki de spor ve egzersiz. Özellikle basenlerinizin erimesine faydalı olacak egzersiz hareketleri yapmalısınız. Bunları günde 20 dakika, yarım saatlik yapmanız bile sizin basenlerinizi eritmenizde çok faydası olacak. Ama bu egzersizleri yaparken en önemli dikkat etmeniz gereken şey ise devamlılık ve kararlılıktır. Çünkü bunları belirli aralıklarda yapmanız, yani devamlılığınızın olmaması çok fazla etki etmeyecektir. Ama günde 20-25 dakika bile kısa bir süre olarak görülse de bu egzersizleri uzun sürece yayarak sürekli yapmanız 4 aylık, 5 aylık gibi süreçlerde sizin aklınıza bile gelmeyecek şekilde farklar yaratabileceğini bilmiş olun. Şimdi bu yapacaklarınızı özetleyecek olursak birinci sırada protein alımınıza dikkat edeceksiniz. Yeteri kadar proteini vücuda karşılayacaksınız. Doymak için sebzeleri kullanacağız. Yani sebzeleri sürekli ve bol miktarda tüketmeye özen göstereceksiniz. Üçüncü sırada karbonhidrat tüketimi dedik. Pilav ve makarna tüketiminize de mutlaka dikkat edeceksiniz. Dördüncü sırada su içmekten bahsettik. Suyu da günlük 2,5 litrenin altında kalmayacak şekilde tüketmeniz gerçekten çok önemli. Beşinci sırada tabii ki yağ kazanmamak için şekerli ve yağlı besinlerden uzak duracaksınız. Ve en önemlisi ise spor ve egzersiz dedik. Günlük 20-25 dakikada olsa basenlerinizin erimesinde bölgesel olarak incelme sağlayacak egzersizlerimizi yapacağız. Bu süreçte ilk başta da dediğim gibi kendinize zaman verin, acele etmeyin. Bu söylediklerimi yaparsanız basenlerinizin eridiğini gerçekten göreceksiniz.
Ne yaparsam yapayım basenlerimi bir türlü eritemiyorum diyorsanız bizimle iletişime geçerek beslenme desteği alabilirsiniz. Ön görüşmemiz ücretsizdir.